Arkadaşlar merhaba, Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Katina desteli bir ilişki açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım neler var, neler yok. Aklımızdaki kişinin duygusu, düşüncesi ne yönde? Olası gelecekte bizi neler bekliyor? Bunu inceleyelim istiyorum. Uyabilir de uymayabilir de hiç sorun değil. Ben hep söylüyorum. Değerli olan sizsiniz, önemli olan sizsiniz. Kimse için hayatınızı karartmayın. Kimseyi hayatınızın merkezinde görmeyin. O hayatın merkezinde her zaman siz olun. Lütfen anı kaçırmayın, olur mu? Şimdi önce Katina'dan ipucumuzu alalım. Bakalım Katina neler söyleyecek. Ondan sonra da aklımızdaki insanın düşüncelerine, duygularına yönelelim. Bakalım neler olacak. İlk kartımız bize ilişkinin durumu hakkında ipucu verecek olan ilişki durum kartı. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjiyi anlatan kartlar. Son kartımız ilişkinin akıbeti hakkında bize ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. İlk kartımızla başlayalım. Her iki taraf da aslında biraz şanssız bir dönemden geçiyor. Belki görüşmekte, birlikte vakit geçirmekte zorluk yaşıyor olabilirler. Bu anlamda da biraz bahtsız, şanssız bir dönemde olduklarını söyleyebilirim. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartları, yani eril enerjinin kartlarını açıyorum. Eril tarafa baktığım zaman işleri yoluna koymak, dişile doğru yol alma isteği çok fazla. Biraz şu sıralar sıkıntılı, işleri yolunda gitmiyor. Bunun zamanla düzeleceğini düşünüyor. Duyguları yoğunlaşmaya başlamış ve bir şekilde bir araya gelme potansiyelini yüksek görüyor diyebiliriz. Hatta Eylül ayında çok güzel gelişmeler de olabilir bu ilişkiye dair. Peki dişil tarafta neler olup bitiyor?
Dişil tarafa baktığım zaman evet duygularını dengelemeye çalışıyor ama içinde bazı şeyler bitmiş. Kalbinde bir takım engeller var ve o engelleri aşamıyor. Dişiller bu ilişkinin içerisinde yer almak istemiyorlar gibi geldi bana. Çünkü hiçbir şeyin değişmeyeceğini, şu an nasılsa, şu an nasıl bir iletişimsizlik ve şanssızlık varsa yine aynı şekilde devam edeceğine inanıyorlar ve bu ilişkiyi kestirip atmayı planlıyor olabilirler. Peki sonuç kartımız ne diyecek? Sonuç kartımız da dişili gösteriyor aslına bakarsanız. Yol gözleyen, bekleyen, dişiller bu konumda olmak istemedikleri için bitirebilirler. Eriller kadar iyimser bakmıyorlar ilişkiye. Peki aklımızdaki kişinin enerjileri ne yönde? Öncelikle aklımızdaki kişinin bize doğru genel modu ne? Buna bakalım. Aklımızdaki insan genel anlamda yeni bir başlangıç yapmak için harekete geçmek istiyor. Kalbindeki yaraları iyileştirmek, mutlu olmak adına. Aklınızdaki insana baktığım zaman sizinle aynı özelliklere sahip olduğunu hissediyor. Birbirinize ayna görevi gördüğünüzü düşünüyor. Bu yüzden de enerjisi size doğru yoğun bir şekilde akıyor diyebilirim. Sadece bir takım korkuları var. O korkularını aşması lazım. Olası gelecekte de ona bakacağız zaten aşacak mı diye. Peki zihninde neler olup bitiyor?
Yaz aylarında bu 3 ay içerisinde bir takım planları var. Belki tatil planı olabilir. İşlerini yoluna koymayı düşünüyor. Öncelikle materyal dünyada bir şeyler halletmeye çalışıyor. Ondan sonra bir teklifle karşınıza gelmeyi planlıyor. Bu teklif bir tatil teklifi olabilir. Beraber vakit geçirmek adına. İlişkiyi yoluna koymak olabilir. İlişkiye yeni bir yön vermek olabilir. Ama böyle bir teklif bu 3 ay içerisinde gerçekleştirmeyi planladığı düşünceler arasında. Devam ediyorum düşünceleriyle. Şimdi kartlara baktığım zaman düşüncelerinde biraz akışa bırakmış. Çünkü değişim hala devam ediyor. İş konusunda ters giden bazı durumları da düşünüyor. Bir yıkım içerisinde olabilir. İşleri planladığı gibi gitmeyebilir. Ama yükselişe geçeceğini görüyorum ben. O yükselişe geçme, o parlama evresinde size bir teklifle gelmeyi düşünüyor. Şimdi duygulara geçelim. Bakalım ne hissediyor.
Sağlam yeni bir başlangıç yapmayı, sizinle oturup konuşmayı, sizi dinlemeyi çok istiyor. O alıp verme dengesini, o kalpteki duyguları paylaşmayı gerçekten istiyor ve emek verilmesi gereken bir ilişki olabileceğine inanıyor. Devam ediyorum duygularıyla. Tamamlanma arzusu, beraber olma arzusu çok fazla var. Geçmişte yaşadığı ilişkilerden çok yara almış ve kendi korkuları çok fazla. O alıp verme dengesi sağlanabilir mi? Gerçekten de sağlam bir ilişki olabilir mi hissiyatı içerisinde. Çünkü bu ilişkinin evliliğe kadar gitmesini arzuluyor. Peki gölgelerine de bakalım. Bu aklımızdaki kişinin gölgesinde neler var? Neyi düzeltmesi lazım? <clears throat> Aklınızdaki insan şüpheci bir yapıya sahip. Olayları çözümlemek yerine kendisini uyuşturmayı ve geri planda kalmayı tercih ediyor. Ve sürekli sanki hayatına giren her insan onu terk edecekmiş endişesiyle ve şüphesiyle hareket ediyor. Bu yüzden de ilişkilerini hep ikinci plana atıyor. Bir nevi aslında kendisini koruma altına, kalbini koruma altına alma isteği bu. Yanlış bir istek ama buna engel olamadığını söyleyebiliriz. Olası geleceğe bakalım. Peki olası gelecekte bunu aşabilecek mi? Bu ilişkiyi olası gelecekte neler bekliyor olabilir?
Şimdi bu ilişkiye başladığımız zaman aslında her şeyin çok farklı olabileceğini düşünmüştünüz. Kandırılma, aldatılma korkunuz çok fazla. Şu birkaç gün içerisinde ondan duyacağınız bazı sözler sizin içinizi rahatlatacak. Aslında aklınızdaki insan bir yıkıma doğru gidiyor. Bir ay içerisinde ilişkiniz netlik kazanacak ama şu anda o insanın kendi hayatında çözmesi gereken sorunlar var. Özellikle işiyle alakalı çözmesi gereken sorunlar var. Sanırım birkaç ortaklık olabilir, iş ayrılığı olabilir. Bunlardan sıyrılması gerekiyor ki kendisini toparlayabilsin, yeniden inşa edebilsin. Köklü bir değişimin içerisindesiniz her ikiniz de. Bu ilişkinin bir şansı var çünkü bu gerçek bir aşk ve sizin ruhunuzu yükseltecek potansiyele sahip. İmparatoriçe kartı sizinle bir yuva kurma isteğinin çok fazla olduğunu, sizin de bolluk, bereket içerisinde sabırla, şefkatle onu beklediğinizi gösterdi bana. Rekabetler içerisinde dünyası ters yüz olan bir insan, bu yüzden de ilişkiye bir at koyamıyor, bir şekilde ilerleyemiyor. Ancak şu 3 ay içerisinde yaşayacağı bir takım olaylar, o yıkımın ardından onu direkt size yönlendirecek diyor kartlar bana. Bakalım Biraz zorlu ama eğer başarılı olursa evliliğe gidebilecek olan bir ilişki gibi geldi. Çünkü aklınızdaki insanın niyeti zaten bir yuva kurmak. Ama şu an içinde bulunduğu o iş sıkıntıları nedeniyle bunu yapabilecek kapasitede kendisini göremiyor. Peki bu ilişkinin sizin için anlamına da bakalım. Bu ilişki için pozitif kalmaya devam edin. Zaten inancınız ve pozitif düşünceleriniz aslında size bu romantik ilişkiyi başlatmaya fırsat verecek. Sadece o uyarıları dikkate alın. Akışta kalmayı, akışta yaşamayı, biraz böyle geride durup olaylara bakmayı deneyin. Ondan sonra zaten her şey yoluna girecek diyor kartlar. Bu arada gizli bir hayranınızdan da bir aşk itirafı duyabilirsiniz. Belki de şu an aklınızdaki kişi henüz size bir aşk itirafında bulunamamıştır ve bunu çok yakında duyabilirsiniz. Gerçek duygularını ortaya dökecektir diyorum ben. Peki bu evrede siz ne yapmalısınız? Şaman ruhu sizi nasıl yönlendirebilir? <clears throat> Son olarak da şaman ruhuna kulak verelim. Bakalım bu ilişki adına neler söyleyecek.
Şu an içinde bulunduğunuz durumda İblis Kuha bize uyarı verdi ve diyor ki aşağı dünyanın iblisleri sarsın üç dünyayı. Kötülük hakim olsun hayatlarınıza. Sizi çekemeyen insanların, mutsuz olmanızı isteyen insanların çevrenizde dolaştığını görüyorum ben. Bunlara dikkat edin ve kimseye prim vermeyin bu anlamda. Lütfen siz yalnızca kendinize odaklanın, kendi geleceğinize odaklanın, kendi yönünüze odaklanın. Dışarıdan gelen tepkilere, sözlere çok da kulak asmayın. Hatta iyi niyetli gibi söylenen sözlere de kulak asmayın. Belki sizi manipüle etmek için de söylüyor olabilirler. Kokarca çok güzel bir şey söylüyor. Huzurlu bir hayat için ruhunu güçlendir. Sana şerefin kapılarını açmaya geldim. Siz kendinize güvenin arkadaşlar. Ne kadar güçlü olduğunuzu, ne kadar iyi olduğunuza inanın lütfen. Ne kadar değerli olduğunuzu da sakın unutmayın. Ve gelebilecek olan bütün kötülükleri ancak içinizdeki güçle, o kendinize olan inancınızla bertaraf edebilirsiniz. Orta Dünya diyor ki nereye ait olduğunu hatırla ve ne yapmak istediğine karar ver. Siz bu ilişki içerisinde özellikle ne yapmak istiyorsunuz? Bu ilişkide olmak istiyor musunuz? Yoksa başka hedefleriniz mi var? Önceliği kendinize verin ve aynayı bir sorun. Ne olsa ben mutlu olurum. Bu soruya karşılık kendinizden alacağınız cevaplara göre hareket edin. Bunun dışında kimseye de kulak asmayın derim ben. Yakın gelecek kartımızda ejderha çok güzel bir şey söylüyor. Aşağı, orta ve yukarı dünyada ben varım. Sonsuz varlığım ve gücümle sana bilgelik kapılarını açıyorum. Korkmadan ilerle. O kadar güzel geldi ki orta dünya ile ejderha yan yana. Siz ne istediğinize, ne yapmak istediğinize karar verdiğiniz zaman, kendinizin farkına vardığınız zaman korkmadan ilerleyebilirsiniz. Çünkü kendi gücünüzün farkında olacaksınız ve huzur sizi bulacak, emin olabilirsiniz. Aşağı dünya, sonuç kartımız. Dikkatli ol, kötülük sana aldatıcı yüzünü gösterebilir. Burada iki uyarı kartımız geldi arkadaşlar. Birisi İblis Kuha, birisi de Aşağı Dünya. Aşağı Dünya çok net bir uyarı yapıyor. Size söyledim ya, bazı insanlar iyi niyetli gibi gözüken art niyetli yaklaşımlarda bulunabilirler. Bunlara aldırmayın.
Kıskançlıklarıyla sizi sarabilirler. Sizi yanlış yollara da yönlendirebilirler. Lütfen buna müsaade etmeyin. Siz ne istediğinize karar verin. Ne kadar güçlü olduğunuzu asla unutmayın. Ve korkmadan kendi amacınız, kendi istekleriniz, kendi huzurunuz doğrultusunda ilerleyin. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şaman ruhunun da söyleyecekleri bu kadardı. Umarım sorularınızın cevaplarını aldığınız bir açılım olmuştur. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinize sevgiyle sarılın, olur mu? Lütfen kendinizi kimseden aşağı görmeyin. Kimseden yukarı da görmeyin. Sadece herkesle eşit olduğunuzu, değerli olduğunuzu unutmayın yeter. Görüşmek üzere, hoşça kalın.